İbn Arabi bize öğretir ki, ilahi merhamet her şeyi kuşatmıştır. Ama bu merhamet belirli bir nizam ve adalet üzerine işler. Sen birine iyilik yaparken, eğer o kişinin hak etmediği bir konumu ona sağlıyorsan veya o kişinin çekmesi gereken çileyi ondan çalmaya çalışıyorsan, aslında ilahi nizamın akışına karşı bir set kuruyorsun demektir. Bu set senin hayatında maddi ve manevi bir darlık olarak tecelli eder. Korkutan gerçek şudur ki, çoğu insan iyilik yapmayı her zaman sevap ve kazanç sanır. Oysa İbn Arabi der ki hikmetten yoksun bir iyilik aslında gizli bir günahtır. Sen birine yardım ederken aslında kendi egonu mu tatmin ediyorsun, yoksa gerçekten ilahi bir emirle mi hareket ediyorsun? Eğer sen birine yardım ettiğinde, o kişi sana teşekkür etmediğinde veya nankörlük ettiğinde kalbin kırılıyorsa bil ki senin yaptığın o iyilik bir ticaret kokusu taşır. Ve göklerin kapısı ticari hesaplarla yapılan iyiliklere kapalıdır. Bu darlık senin rızkını keser, çünkü niyetin sadece rızık veren olan Allah'ın rızası değildir. Peki neden iyilik yaptıkça işlerin ters gidiyor? İbn Arabi bu durumu şöyle açıklar: her insanın bir rızık kabı vardır. Sen kendi kabındaki suyu henüz kendi susuzluğunu gidermeden başkasının kabına boşaltırsan, ilahi yasaya göre kendi nefsinin hakkını yemiş olursun. Kendi hakkını yiyen kişi başkasının hakkını koruyamaz. Sen başkalarına evet derken, aslında kendine ve kendi rızkına hayır diyorsun. Bu durum senin kaderinde bir dengesizlik yaratır. İlahi nizam her zaman dengeyi arar. Sen kendini ihmal ettiğinde, sistem seni durdurmak için rızkını daraltır ki, kendi özüne dönesin ve önce kendi rızık pınarlarını onarasın. İbn Arabi'nin bir diğer korkutan uyarısı ise rızık hırsızları üzerinedir. Bazı insanlar vardır ki onlar, senin hayatına sadece senin bereketini tüketmek için girerler. Sen onlara iyilik yaptıkça, onlar senin enerjini emer ve senin rızık kanallarını tıkarlar. Sen onları kurtardığını sanırsın ama aslında onlar senin rızkını çalan birer perde haline gelirler. İbn Arabi der ki rızkını korumak rızkını aramaktan daha zordur. Sen etrafındaki bu asalak ruhlara hayır demeyi öğrenmedikçe ne kadar dua edersen et rızık sana uğramayacaktır. Çünkü senin rızkın yanlış ellerde heba edilmektedir. Gel şimdi seninle şu büyük yanılgıyı çözümleyelim ve şifresini çözelim. Sen bir kurtarıcı değilsin ve olamazsın. Sen Allah'ın bir kulu ve memurusun.
Bir memur kendi yetkisini aşıp devletin hazinesini rastgele dağıtırsa cezalandırılır. İşte sen de sana verilen vaktini, nakdini ve enerjini ilahi bir hikmet olmadan dağıtırsan, ilahi adalet tarafından rızık darlığıyla cezalandırılırsın. İyilik yaparken rızık verenin iznini ve işaretini beklemelisin. Eğer kalbinde bir huzursuzluk hissediyorsan, o iyiliği yapma. Çünkü o iyilik, senin kaderini karartacak olan o görünmez düğüm olabilir. Dostum, rızık, senin vakarında ve kendi sınırlarını bilmende gizlidir. Sen haddini bildiğinde ve önce kendi sorumluluklarını yerine getirdiğinde, rızık sana her yönden akmaya başlar.